Herkese merhaba, sevgiler, saygılar değerli izleyenlerim, değerli YouTube takipçilerim. Biliyorsunuz teknik bir arıza oldu. Ondan dolayı sizlerden çok çok özür dilerim. Yayında bazı problemler oluştu. Ondan dolayı yeterli verimi alamadık. Yeterli verimi alamadığım için yayını tekrar baştan anlatacağım arkadaşlar. Evet, herkese sevgiler, saygılar tekrar. Gelen arkadaşlarıma da sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum tekrar. Arkadaşlar, antibakteriyel kullanımı ne kadar doğru, ne kadar yanlış? Bununla ilgili konuşacağız bugün. Bu akşamki yayınımız bununla alakalı. Ve dediğim gibi arkadaşlar, önceki yayında, teknik problem olan yayında da söylemiştim. Ama bunu tekrar sizlere söyleyeceğim. Arkadaşlar, biz virüslerle veya bakterilerle zaten beraber iç içe yaşıyoruz. Yani vücudumuzda bunlar var. Virüsler, bakteriler hepsi var. Vücut bağışıklık sistemi düştüğü zaman, yeterli beslenmediğiniz zaman arkadaşlar ne oluyor? Virüsler vücudun hakimiyetini, kontrolünü ele geçiriyorlar. Yani vücuttaki hücre bariyerlerini bu virüsler ve bakteriler kırıp geçiyor arkadaşlar. Şimdi günümüze baktığımız zaman hibrit tohumlarla yapılan işte gıdalar, sebzeler, meyveler, normal bir insanın yediği gıdalar yeterli derecede mineral içermiyor arkadaşlar. Veya çinko, bakır veya diğer bizim vücudumuzun ihtiyacı olan ve vücudun bağışıklık sistemini güçlendirecekler bu mineraller, hiçbiri güçlendiriciler, mineraller, hiçbiri bu yapay gıdalarda bulunmuyor arkadaşlar. Bulunsa bile eğer normal bir organik olan, doğal olan bir üründe 100 mineral varsa yapay olan da bu ancak ve ancak arkadaşlar yüzde belki 10 veya değil. Çok az. Bu sefer ne oluyor? Vücut yeterli beslenmeyi sağlayamadığı zaman virüsler, içerideki virüsler koruma bariyerlerini kırarak vücudu ne yapıyor? Talan etmeye başlıyorlar ve vücutta hastalıklar baş gösteriyor, organlarda yetmezlikler başlıyor ve işte hastalıklar üremeye başlıyor arkadaşlar. İşte aşılarda da biliyorsunuz sizlere ölü virüsler veriliyor. Vücut bunu tanısın diye böyle bir şey söyleniyor. Fakat o zaten virüsler ölü, canlı değiller ve vücudunuzda zaten virüs var. Aşı yoluyla giriyor, başka yollarla giriyor ama giriyor bir şekilde. Şimdi maske takıyoruz. Maske yeterli koruma sağlıyor mu? Hayır arkadaşlar. Çünkü maskenin üzerinde de zaten böyle bir şey yazmıyor. Maskeyi aldığınız kutunun içeriğine baktığınız zaman arkadaşlar kutunun içeriğinde de aynı şekilde antivirüs veyahut da işte virüs karşı koruma sağlar diye vermiyor arkadaşlar. Veya işte antiseptikler kullanılıyor, dezenfektanlar kullanılıyor. Bunların hangisinde bu dezenfektanların ve antiseptiklerin hangisinde gerçekten doğru bir şeyler yapılıyor? Bu tartışılır. Çünkü bakıyoruz ki arkadaşlar dezenfektanlarda ve diğer antiseptiklerin üzerinde sadece 2-3 çeşit virüse karşı, mesela işte kullanılan ne var? Şu Derhant diye bir şey var arkadaşlar. Çok küçük bir yazı yazmışlar. 3 tane virüs çeşidi var ama koronavirüsü yok. Koronavirüsü bilinen bir virüs ama ona karşı bir koruma sağlamıyor arkadaşlar. Çünkü koronavirüsü içeride. Buraya dikkat edin. Ve şöyle bir ürün vardı. Ben söylemiştim. Benim kullandığım bir üründü. Ve bunda da şey yazıyor arkadaşlar. Bütün virüslere karşı. Yani hepsine karşı all and virüs yazıyor. Bakteri yazıyor. Ama diğer o hastanelerde genelde kullanılan dezenfektanların hiçbirinde ne koronavirüsüne karşı ne de bu şekilde farklı bir bizi hasta edecek, zatürreye çevirecek o güçlü virüslere karşı bir koruma sağlayacağını söylemiyor. Daha çok da diyor ki elde kullanımda dikkat edin diyor. Bir şey yemeyin içmeyin diyor. Kullandığınız zaman mesela elinizde bunu sürüyorsunuz. Bir şey yemeyin içmeyin diye bir uyarı veriyor arkadaşlar. Bunu kaçınız okuyorsunuz, kaçımız okumuyoruz? Bu çok önemli. Şimdi dünyada biliyorsunuz işte chemtrailler yukarıdan bir gazlar püskürtüyorlar. Bunların hepsi yeryüzüne iniyor bir şekilde ve gıdaları da etkiliyor arkadaşlar. Ve suları etkiliyor. Yeterli beslenmediğiniz zaman ve gerçekten mineral açıdan zengin sular içmediğiniz zaman vücut gerekli savunma mekanizmasını oluşturamıyor. Oluşturamadığı için de içeride ne oluyor? Bu virüsler sizleri hemen ne yapıyor? Etki altına alıyor ve sizin bütün o savunma mekanizmanızı yok ediyor arkadaşlar. Evet, bugün benim anlatmak istediğim buydu arkadaşlar. Dezenfektanlar veyahut da maskeler bizi gerçekten koruyor mu? Benim düşüncemle ve benim zannımca ve benim bu tespitlerim sonucunda arkadaşlar böyle bir şey yok. Biz yeterli beslenmediğimiz için vücut bağışıklık sistemimiz düşüyor ve içeride bulunan bu virüsler kontrolü ele geçiriyor arkadaşlar. O yüzden aldığınız ilaçlarda veya kullanılan bu tedavi yöntemlerinde bakıyorsunuz ki çinko işte daha çok kullanılıyor. Çinko eksikliği. Çinko eksikliği de neden oluyor? Doğal beslenmediğimiz için. Yapay hibrit tohumlardan oluşan gıdalarda beslendiğimiz için çinko, bakır veya demir ve buna benzer diğer mineralleri yeterli almıyoruz. Almadığımız zaman da vücut savunması düşüyor arkadaşlar. Düşünce de içerideki bu gizli düşman açığa çıkıyor ve ne oluyor? Ya işte ağır bir grip yaşıyorsunuz, ya zatürre oluyorsunuz, ya başka bir şey oluyorsunuz. Bunun bir benzerini de zaten devamlı duyduğunuz bir şey vardır. Kanser. Kanser herkeste var denmişti. Biliyorsunuz bu televizyonlarda da söylenmişti. O yüzden kanser nasıl açığa çıkıyor? Vücut bağışıklık sistemi düştüğü zaman kanser açığa çıkıyor. Artık en zayıf halka neresiyse, hangi organsa orada açığa çıkıyor arkadaşlar. Şimdi benim bir söylemek istediğim bir şey daha vardı. Bugün bir arkadaşımın sayfasında görmüştüm. Bir papazın konuşması vardı. Ayasofya ile alakalı bir konuşması vardı. Ve orada işte şunu söylüyorlar arkadaşlar. Şunu söylüyor papaz. Diyor ki biz diyor Türkiye'nin diyor Ayasofya'nın diyor cami haline gelmesini diyor onaylıyoruz diyor. Ve Türkiye'ye bu konuda destek veriyoruz diyor. Yani ona benzer açıklamalar yapıyor. Ve çok da iyi bir şey yapıyor diyor. İşte biz diyor aslında Türklerin diyor sarığını işte diyor görmekten veya Latinlerin diyor işte diğerlerini görmektense diyor Türk sarığını görmeyi, işte Osmanlı sarığını görmeyi diyor tercih ediyorduk diyor. Biz Türkleri seviyoruz diyor papaz. Peki şimdi o papaz bunu niye açıklıyor? Niye destek veriyor? Çünkü aşırı Katolik, biliyorsunuz onlarda da Katolik var, ortodoks var, Protestan var, farklı farklı şey var. Mesela Müslümanlıkta, İslam'da da aynı şekilde ne var? İşte hakikatçiler var, şeriatçılar var, tarikatçılar var, marifetçiler var, farklı farklı gruplar var. Onlardaki Protestan bizdeki hakikatçiler ve marifetçiler gibidir arkadaşlar. Ortodokslar farklı. Bu şimdi Katolik olduğu için çok böyle bağnaz bir katı bir kural. Zaten Katolik katıdan geliyor zaten. Adı üstünde yani. Düz mantık bakarsanız oradan da görebilirsiniz. Ve diyor ki Ayasofya diyor müzeyken diyor oraya diyor insanlar diyor çıplak bir şekilde gidiyordu diyor. Üstü başı açık diyor, işte bacakları açık mini eteklerle o kutsal mabedi diyor kirletiyorlardı diyor. Ama diyor şimdi diyor bir ibadethaneye dönüştüğü için diyor bu şekilde giremeyecekler diyor. <laughs> Şimdi onun da sevinci bu. Yani orayı yine kutsal sayıyor. Bari diyor ki kötünün iyisi diyor en azından diyor oraya artık diyor kimse çıplak giremeyecek veya üstü başı açık giremeyecek ya saçı açık giremeyecek falan filan. Böyle bir durum var. Tabii bunun yorumunu size bırakıyorum. Artık ben bunlarla ilgili pek fazla konuşmuyorum. Çünkü söyleyeceğimi zaten söyledim. Neler olduğunda hepsini açıklamıştım size arkadaşlar. Şimdi Önemli bir şey daha söyleyecektim arkadaşlar size. Şöyle bir şey var. Bizler yaklaşık ben pandemi sürecinde çok yoğun ve aktif videolar yapmıştım. Canlı yayınlar yapmıştım. Ve benim normalde biliyorsunuz analiz konusunda veya tespit konusunda yaptığım şeylerde hep çoğu zamanlar eleştiriler aldım. Çoğu zaman da olumlu eleştiriler aldım. Çoğu zaman cahilce eleştiriler de <laughs> aldık, almadık değil. Benim normalde ihtisas alanım Kam Enerji eğitmenliğidir. Ve ben dini dinler konusunda çok yüksek araştırmalar yapan bir araştırmacıyım. Ve birebir işlerinde yaşadım. Birebir onlarla beraber yaşadım. Yaklaşık 22 sene boyunca dinlerle alakalı veya kültürlerle alakalı, etnik yapılarla alakalı dünyanın birçok yerini gezdim ve oradaki yaşayış tarzlarına, insanların inanç sistemlerine hep bir gözlemde bulundum ve birebir analiz ettim. Ve çıkardığım analizlerle YouTube kanalımda videolar yaptım. Tespitlerde bulundum. Şimdi arkadaşlar bazı kardeşlerimiz bizi yanlış da anlayabiliyor. Fakat ben bütün dinlere saygılıyım. Bir saygısızlık yapmadık. Sadece kendi fikirlerimi sundum. Kendi düşüncelerimi, kendi analizlerimi sundum. Bazıları bunu yanlış anlıyor. Bazıları geliyor diyor, sen böyle söylüyordun, şimdi niye böyle söylüyorsun? İşte bir peygamberin annesi, işte bir peygamberin etnik yapısı şöyle dedin, sonra böyle dedin dediler. Bakın arkadaşlar, annesi Fransız, babası Türk olanlar da var. Yani bu adamın bir tarafı Hint, bir tarafı Araplaşmış Türk olarak ben bunu açıkladım. Orada belki yanlış anlaşılmış olabilir fakat iki yapı olarak farklıydı. Ve bunu da devamlı söylüyorum arkadaşlar. Hint ekolünden ve Hint ana yapısından çok etkilenmiş. İslam'da ve Kur'an'da bu çok belirgin var zaten. Yani bunların hepsini açıkladım. Hristiyanlıkta, işte Yahudilikte farklı farklı şeyler var. Bunların hepsi bir yerlerden etkilenmişler. Yani kendilerinden bir önceki kavimlerden ve topluluklardan çok etkilenmişler. O yüzden bu etkileri de kitaplarında görüyoruz veya söylemlerinde görüyoruz arkadaşlar. Şimdi Geçenlerde açıkladığım bir önceki yayınladığım videoda bilinçle alakalı bir şey söylemiştim. Bilinçaltı ile alakalı. Bazı arkadaşlarımız bunları işte yayınlarda bilincin devam edeceğini söylüyorlar. Bilinç devam etmez arkadaşlar. Bilinç devam etmez. Bilincin devam etmediğini nereden anlarsınız? Siz buraya doğduğunuzda, buraya geldiğinizde, burada yaşadığınızda bir önceki boyutta neredeydiniz? Bana bunu kim nokta atışı saniyesiyle, dakikasıyla veya ayrıntılarıyla açıklayabilir? Hiç kimse açıklayamaz. Böyle bir şey yok. Burada sıfırdan başlarsınız, belli bir seviyeye kadar çıkarsınız bu boyutta. Ondan sonra öldüğünüz anda, yani bedenden çıktığınız anda resetlenir arkadaşlar her şey. Sıfırlanır. Hiçbir şey hatırlamazsınız. Yani gittiğiniz her boyut aynı gittiğiniz bir lokantaya benzer. Lokantada yer içersiniz, hesabı da lokantada verirsiniz. Başka bir karşıdaki lokantada vermezsiniz. Ben bunun örneğini vermiştim. Orada verirsiniz hesabı. Veya ne yaptıysanız. Hepsi orada kalır. Ama buradan çıkacaksınız. Başka bir boyuta geçeceksiniz. Bu bilinçle geçeceksiniz. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Çünkü bilinç, bilgi, lisan, sıfat, tanımlama bunların hepsi sadece buraya ait bir olgudur. Biz burada her şeyi yaşar ve her şeyi de burada bırakırız. Sonra evli evine, köylü köyüne gider. Olay budur. Ve ben bunu açıkladım. Ve birkaç öğrencim de, benden eğitim alan insanlar da bunu devamlı soruyorlar. Söylüyorum, diyorum. Bilgi bedenin ilgisidir. B, ilgi. Beynin ilgi duyduğu, zihnin ilgi duyduğu şeyler ne oluyor? İşte bu çakmağa ilgi duyuyor. Nedir bu diyor. Bakıyor, ha, bu yanan bir. Bunu alıyor bilgi olarak ne yapıyor? Zihne kaydediyor veya DNA'sına, RNA'sına kayda geçmiş oluyor. İşte bu bilgi. Bu buraya ait. Beden de buraya ait olduğu için burada kalacak beden. Yani topraktan geldi. Çünkü gıdalardan oluşuyor ve tekrar toprakta kalacak. Sen bunu kullanan yüce bir enerjisin. Sende zaten her şey var. Bütün enerjileri barındırıyorsun. Zıt veya başka şekilde. Hiç fark etmiyor. Hepsini barındıran bir varlıksın. Ondan dolayı şunu hiçbir zaman unutmayın. Yaptığınız her şey sadece ve sadece bu evrenle alakalı diyorum. Yaptığınız her şey bu evrende kalır. Yani bunu da nereden anlarsınız? Önceki geldiğiniz boyutla ilgili hiç kimse bir şey bilmiyor arkadaşlar. Hiç kimse. Bakmayın siz, yok işte ben eskiden imparatordum, yok eskiden ben kraliçeydim falan, yalan bunlar. Bunlar tamamen hayal ürünleri, etkilenmedir. Beyin çok çabuk etkilenir, zihin çok çabuk etkilenir, her şeyden etkilenir.
Bir film vardı, hatırlıyor musunuz? Focus filmini hatırlarsınız. Focus filminde adam rakamları görmüyor fakat zihni görüyor. Adam ama bilmiyor. Daha sonra ne yapıyor? O rakamı seçiyor adam. Ona kodlanan rakam. Sokak tabelalarına, kaldığı otelin kapısına hep o 9 numarası veya 19 numarası işleniyor. Adama sonra bir rakam seç diyorlar bahis oynarken. O rakamı seçiyor. O kodlanan. Ama onu görmedi adam. Gören zihniydi. Kaydediyor. O yüzden ben bu reenkarnasyon veya reenkarna ya da enkarne olaylarında arkadaşlar bunların hepsi bedenin kendi mekanizmasıyla alakalı bir şeydir. Biz buraya oturduğumuz zaman bu bedenle bir reaksiyona girdiğimiz zaman tabii ki etkileniyoruz. Etkileniyoruz ama o etkileşim bize ait değil. Biz geçici olarak etkileşiyoruz. Ve bizimmiş gibi zannediyoruz. Bizim değil. Bize ait değil. Biz sadece iç içe yaşıyoruz. Yani düşünün ki sizin bir zenci arkadaşınız var. Beraber aynı evde yaşıyorsunuz. Etkileşirsiniz tabii ki. Yani onun anlattıklarından veya işte farklı şeylerden etkilenirsiniz. Fakat evleriniz ayrıldığı zaman arkadaşınızla belli bir süre daha belki görüşürsünüz, görüşmezsiniz. Ondan sonra onunla ilgili hiçbir şey hatırlamazsınız. Yok yani. O yüzden bedendeki bilinç, bu bilgi bedene ait bir olaydır. Sizin yüceliğinizde bilgi diye bir şey yok. Hani bir ara bir şey anlatmıştım ben, hatırlarsanız. La mekan demek. Mesela la mekan ne demektir? Mekansız demektir. Peki niye mekansız? Kim bu mekansız? Biziz. Bizim bir mekanımız yok. Niye la mekan? Çünkü mekanın kendisiyiz. Mekanın kendisinin bir şeye ihtiyacı mı var? Bedenin var. Bakın bugün siz bedene şu suyu vermediğiniz zaman beden ölür. Bu bedenin rızkını sağlayan kimdir? Bedene gıdayı veren kim? Sizsiniz. Kendinizi tanıyın. Bu bedene suyu vermediğiniz zaman kurur gider. Veya bu bedene bir gıda vermediğiniz zaman ne oluyor? İşte bu virüsler, bakteriler ne yapıyor? Vücudu sarmaya başlıyor. İstediğin kadar düşünce gücünü kullan. Beslemediğin zaman, yeterli gıdayı vermediğin zaman ölürsün. Yani ayrışırsın. Ölüm ayrışmak demektir.
İlöm diye geçer. Mu dilinde. İlöm. İllerin ayrışması. Yani iki il var. Tek bir noktada birleşmiş. İkisinin ayrışması demektir. Şimdi çoğu dillerde farklı şeyler karşımıza çıkıyor. Fakat en güzeli Mu lisanında bu bütün bu hakikat, gerçekler açığa çıkıyor. Mesela ben hece ilmi yaptığımda işte kelimeleri ayırıp onu anlamlandırdığımda ortaya çok şeyler çıkıyor. Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu bu dil maymuncuk bir dildir. Yani kripto bir dildir. Her şeyi çözebilen bir dil. Yani bir Fransızcadan, İngilizceden veya başka bir yerden nereden bakarsanız bakın. İlla ki bir noktadan yakalayıp aynı manayı ortaya çıkarıyor. Defalarca denedim bunu. Ve baktım hepsinde ortak bir havuz ve ortak bir bilinç var. Ortak bir noktaya geliyor. O yüzden arkadaşlar yok şunlar gelecek, yok bunlar gelecek falan. Ben bunlara çok fazla pek inanmıyorum. Yani tamam varlıklar vardır, boyutlar vardır. Fakat bizler de görüyoruz bazı enerjileri ama önemsemiyoruz arkadaşlar. Yani siz neyi önemserseniz, neyi çok fazla dikkate alırsanız etkisi altına girersiniz. O yüzden sizin bir gücünüz var. Sizin bazı şeyleri yapabilme gücünüz var. O gücü fark ettiğinizde, kendinizi fark ettiğinizde diğer her şey yok olmaya başlar. Yani bugün karabasan korkunuz vardır veya işte başka bir korkunuz vardır. Bunların hepsinin bedenle alakalıdır. Yani siz sırt üstü yattığınızda neden karabasan görürsünüz? Niye böyle farklı şeyler görürsünüz? Ya niye dersiniz ki ben böyle bir kabus gördüm falan. Kabus diyorsun yani adı üstünde zaten. Kab, us, kap ne? Beden, us, bedenin aklı. Bedendeki işleyiş demek, akış. Sen sırt üstü yattığında bedenin akışında bir şeyi zorladın. Bir şey ters gidiyor. Ne gidiyor? Karaciğerle akciğeri zorluyorsun. Karaciğerle akciğer zorlanırsa yeterli enzim yapmaz. Oksijen dağılımı yok. Yeterli oksijen dağılımını yapmaz. Azot dağılımını yapmaz. Yapmadığı zaman da ne oluyor? Sen diyorsun ki bir şeyler gördüm. Olan biten her şey senin içinde oluyor arkadaş. Dışarıda bir şey yok. Her şey senin içinde oluyor. Bunu anlayabilmek çok önemli. O yüzden bakın arkadaşlar, Bazı videolara bakıyorum. Bazı şeyler yapıyorlar. Yok işte farklı farklı böyle bir şeyler koyuyorlar ortaya. İnanılmaz şeyler. İşte mistik şeyler. Gizemli şeyler falan. Ben realist bir adamım. Ben böyle şeylere biraz gülüyorum ya. Yani görmedik mi? Tamam belki görmüşümdür. Ama güldüm geçtim. Güldüm geçtikten sonra da hiçbir şey görmemeye başladım arkadaş. Yani komedi yani. Niye önemseyeyim ki ben? Çünkü insan kendine inandığı zaman, kendindeki yüceliği fark ettiği zaman abi hepsi yok oluyor ya. Yok oluyor yani. Hiçbir şey kalmıyor. Bunu çok iyi bilmek gerekiyor. Bazen insanlar diyor ki işte ben de uzun boylu bir şey gördüm. İşte kafası şöyleydi, dört eli vardı, ayağı vardı falan filan. Ama var. Ama nerede var? Siz hiç virüsleri incelediniz mi? Veya bakterileri, mikropları. Hepsinin şekli farklı farklıdır. Yani arkadaş, hiç o mikroplardan bir tanesi senin retinana oturduğunu hiç düşünemiyor musun? Veyahut da bir virüsün gelip de senin göz retinana, o görme şeyine oturduğunu hiç akıl edemiyor musun? Belki de onu gördün. Dışarıda gördüğünü zannettin. Sana bir şey dokunma. Bir şey böyle sanki bana dokundu. Bunu kendi vücudunun yaptığını düşünemiyor musun? İşte morluklar oluşuyor falan. Bunu sen de yapabilirsin. Vücudun da yapabilir bunu. İçerideki bakteriler, virüsler, mikroplar da yapabilir bunu. Yani o kadar çok akılcı açıklama var ki ama bulmak çok önemli. Ben buna inanıyorum. Ben realist bir adamım. Yani ben gerçekçi bir insanım. Ben 3000 sene önce, 2000 sene, 3000 sene önce anlatılan hikayelere ve masallara arkadaşlar çok fazla değer. İnsanlar bazen anlatıyorlar. İnsanlar bazen anlatıyorlar. Diyorlar ki işte bizi A tanrısı yarattı, B tanrısı yarattı, C tanrısı yarattı. Ben realist bir adamım. Diyorum ki yarattığını nereden biliyorsun? Sen orada mıydın? Yaratırken var mıydın? Seni onun yarattığına nasıl eminsin? Şimdi akılcı bir insan bunu düşünür. Orada mıydın? Yok. Peki bu adam hutbe okurken orada mıydın? Yok. Böyle bir insanın varlığına gerçekten emin misin? Hayır. Ama söylenen böyle. Nakledilen, nakil edilen böyle. Ama naklen bir şey yok. Yani senin gördüğün bir şey yok. Ben bilmediklerimden sorumlu değilim abi ya. İnsan bildiklerinden sorumludur. Fark ettiklerinden sorumludur. Bilmediğin bir şeyden sorumlu değilsin.
Bir sığınma veya bir şeye ihtiyaç, bir güce ihtiyaç duyuyorsun. Okey, tamam, anladım. Sorun yok. Sığınabilirsin. Kendi yarattıklarına sığınabilirsin. Bunda da bir sorun yok. Sorun senin bunu sanki yaşamış gibi anlatman. Varmış gibi anlatman. Bana göre, bakın arkadaşlar ben bunu bir daha söyleyeceğim, bir kere daha söyleyeceğim ama bir daha söylemeyeceğim. Bana göre bütün inançlar varsayımdır. İspatlanmış değildir. Kesinliği yoktur. Sadece böyle olduğu zannedilir. O yüzden ben de zanla hareket etmek istemiyorum. Realist bakıyorum olaya. Bu çakmak kadar gerçek bir şey olmalı sizin anlattıklarınız. Bu yüzden lütfen inanan inanmayanı zorlamasın. İnanmayan da inananı zorlamasın. Ben YouTube'da, Facebook'ta veya diğer yerlerde, bütün sosyal ağlarda her zaman şunu söylüyorum. Bu benim fikrimdir. Paylaşımlarım düşüncelerimi aktarır. Paylaşımlarım düşüncelerimin niteliğini gösterir. Ama benim düşüncelerim. Uymak zorunda değilsiniz. Uyma zorunluluğunuz da yok. Her zaman söylüyorum. Ben kimseye beni takip edin de demedim. Hiç kimseye bana uyun da demiyorum. Veya benim bir iddiam yok. Ben sadece bunu açıklarım. O kadar. Söylerim, benim düşüncem bu. Aksini bana getir. Ortaya müspet bir şey koy. Ben de o zaman evet inanıyorum derim veya evet yok hayır inanmıyorum deyip tekrar yoluma devam ederim. Ama şu zamana kadar hiç kimse gerçekten reel anlamda bir şey önüme getiremedi. Yani bütün inanışlardaki ilahların varlığı sadece varsayımdır arkadaşlar. Ve fark ederseniz ki ilahlarının kendilerini korumaları için yalvarırlar. Fakat ilahları onları korumaz. Genelde de onlar koruyorlar. Kendi ilahlarını koruyorlar. Bugün bakın herhangi birinin inancını, dinini böyle bir en ufak ya olumlu bir eleştiri yap, normal bir eleştiri yap, anında saldırırlar. Neden? Hani size Allah koruyordu veya Tanrı koruyordu, ilah koruyordu? Niye şimdi siz onu koruyorsunuz?
Bana göre Allah da vardır, Tanrı da vardır veya başka bir şey de vardır. Vardır. Ama gerçekten, gerçekten bunun bir manası var. Bunun bir anlamı var. Bunların bir manası var. İşte ben o manaya ulaştığım için yıllar önce ben bu şekilde gördüğüm için ve hep bu şekilde çıktığı için böyle açıklamalar yapıyorum. Hiç beni şaşırtacak bir şey görmedim ben. Şu ana kadar da hiçbir şey beni şaşırtmadı. Böyle bir şey denk gelecek mi? Bilmiyorum. Zaman ve süreçte göreceğiz. Böyle bir şey var mı? Yok mu? Evet. Virüsü anlattık, antivirüsü anlattık. Maskenin üzerinde %100 sizi korumadığını da yazdık. Söyledik, yazmadığını söyledik, özür dilerim. Maskenin üzerinde %100 virüse karşı sizi korur yazmıyor. Ne de maskenin kutularına bakın, hiçbirinde de bu yazmaz. Antibakteriyel kullanıyorsunuz. Ortada virüs var diyorsunuz ama antibakteriyel kullanıyorsunuz. Bakteri ve virüs farklıdır. Sizleri çok seviyorum, sizlere çok saygı duyuyorum. Tekrar başka bir canlı yayında görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar. Güzel insanlar. Kendinize her zaman kendiniz kalın.